Evet değerli arkadaşlar, yeni bir para kazanma sitesiyle tekrar birlikteyiz. Bugünkü ikinci videom devam edeceğini söylemiştim. Ama yani bu videolar devam etmesi için biliyorsunuz ki yani herkesin de dediği gibi ben abone olup like atıp bana destek olunuz. Çünkü yani ben de herkes gibi gayretler içinde bir şeyler paylaşmaya çalışıyorum. Herkes sizin için. Hem kendim için hem sizin için. Yani bu videoyu beğenip abone olursanız gerçekten çok memnun olurum. Çok duamı görürsünüz ve ben de sizin kanalınıza abone olurum, like atarım. Bunlara söz veriyorum. Hani kim bana abone olursa, abone oldum derse ben de ona abone olurum. Böylelikle yani karşılıklı abone olmuş olacağız. Hem de birbirimize destek olmuş olacağız. Neyse şimdilik sitemizi tanıtalım. Siteyi tanıtalım. Tanıtmadan önce bugün 10 Kasım Atatürk'ün ölüm yıl dönümü ve herkes gibi ben de anıyorum. Allah rahmet eylesin, mekan cennet olsun tekrar tekrardan. Ve şimdi ne mutlu Türk'üm diyene tabii ki de. Şimdi başlayalım. Diğer bahsettiğim uygulama gibi aynı benzer aynısı yine. Yani bak burada diyor YouTube video çek 2 TL. Yani 2 TL. Bunda ödeme limiti 10 lira. 10 TL yani Papara hesabınıza aktarabilirsiniz. İninal da var. Kolay matematik sorular çöz. Yani bu bak burada da para kazanabiliyorsunuz. Bunu matematik çözüyorsun. Problem toplama, çıkarma gibi yani. Bazen çarpma ama genellikle toplama oluyor. Sonra burada diyor verdiğimiz linke referans linki ile üye olunuz. Yani hepsi aynı, birbirine çok benziyor. Google Play yorum beğeni. Yani buraya tıklayacaksınız, giden linke gidecek ve link sizi direkt uygulamaya atacak. Bakın isterseniz. Yani şimdi ama bak paralıymış, bunu yüklemeyin isterseniz. Sakın bunu yüklemeyin. Sizden boştan yere para kaybetmeyin. Şimdi burada ne diyor? Matematik problem soruları çözüp para kazanmak ister misiniz? Yani bu da para kazanma bir uygulaması. Daha önce yapmıştım ama pek beğenmedim. Hani çok Hani süre olacak ki puan kazanacağız ki ho. Ama siz bilirsiniz. Yine de denemek isterseniz deneyin. Bak, Google Play indirme, yorum ve 5 yıldız hizmeti. Yani gideceksiniz, indireceksiniz, yorum ve 5 yıldız. Olumlu yorum yalnız. Yani bir cümlede yazsanız kabul ediyor. YouTube'da. Bu da harita. Haritadaki mesela bir restorantın şeyini yorum yapacaksınız. Hani diyelim ki siz İstanbul'dansınız ama Mardin'deki bir yere yorum yapacaksınız. Gitmediyseniz de yorum yapacaksınız. Yani şöyle söyleyin. Allah bol kazançlar versin ders deyin yeterli yani. Bu kadar. Mesela ne diyor? Ödeme talebine bir gidelim. Ne diyor? Bakın yetersiz çünkü daha yeni şey yaptım. Şimdi 0 TL ama daha önce görevleri yaptım. Onaylayınca orası bakiye yükselecek. Ne diyor? 10 TL. Gördüğünüz gibi. Bakiyeniz para çekmek için yetersiz. Para çekebilmek için bakiyeniz en az 10 TL olmalıdır. 10 TL. Çok basit bakın. Gerçekten çok basit. Yenileyelim acaba şey gelmiş mi? Ama gelmemiş. Neyse. Bak görevlerim yaptım birkaç tane. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5 tane onay bekliyor. Yani çok kolay. Zaten bu sitenin yayın videosunu çekip YouTube'a atarsanız 2 TL verecek zaten. 2 TL. Yani yavaş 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 kazanacaksınız. Bakın buna benzer bir sürü şeyler paylaşacağım. Yani hepsi mesela 8-9 tane var herhalde böyle bir şey. Daha fazla da var. Hepsi bende var. Hepsini teker teker yapacağım. Yarın toplu halde paylaşmayı düşünüyorum. Toplu halde bütün para kazanan siteler paylaşacağım. Ya da 4 parça parça 4 tane yarın. Hatta yarın gündüz vakit 4 tane, akşam da 4 tane paylaşacağım. Ondan sonra uygulamalı para kazandıran sitelere paylaşacağım. Daha sonra hani Instagram hilesi paylaşırım isteyenler varsa tabii ki Instagram takipçi hilesi, Twitter takipçi hilesi, hepsini isteyenler varsa bana yazsınlar, ben yardımcı olurum. Zaten eğer derseniz ki Instagram takipçi hilesi istiyorum, ben onun YouTube'da videosunu çekerim, atarım. Neyse.
Bu çok kolay. Ödeme talebi, referans sistemi. Bakın referans sistemi de nasıl bir şey? Referans sistemini gösterelim. Her yerde aynı. Bak buradaki kopyalıyorsunuz. Eğer başka arkadaşınıza aktarırsanız o sizin linkinize tıklayıp kaydolursa size hani size bir miktar para gelir yani. Hani o kazandıkça siz de kazanırsınız. Bunu söyleyeyim. Facebook'ta paylaş, Twitter'da paylaş. Yani herhangi bir sosyal medyada paylaşabilirsiniz. Sadece bu ikisi örnek olarak gösterilmiş. Yeni görevler. Mesela bakalım. Yeni görevler gelince buraya geliyor zaten. Zaten bunların WhatsApp grupları var, Telegram gruplar var. Orada size bildiriyorlar. Yeni görevler geldi diye. Hani yeni görevler gelince bize söylüyorlar. Ama gerçekten de veriyorlar yani. Ben buna benzer bir sürü şey yaptım. Ödemede aldığım sitede oldu. Hatta onu kanıtlı olarak göstereceğim. Hatta bu videodan sonra bir tane daha çekeceğim ve onu kanıtını göstereceğim. Kazandığım göstereceğim. Neyse ki ben şimdilik bu videoyu tanıttım. Sizin için tanıttım, gösterdim. Siz de yapın, kazanın. Bunun gibi 8-9 tane daha site var. Onları da tanıtacağım. Hepsini birlikte yapsanız yani ay başı 400, 500 hatta 3, hani abartmayayım ama 300 kazanırsınız bundan. Daha fazla da tanıtacağım siteler olacak. Bakın WowUp para kazanma sitesi var, uygulaması var. Bilirsiniz herkes. Onu tanıtacağım. En yüksek gelir orada var. Hani nasıl desem oyunlardan kazanırsınız, anketlerden, onu tanıtacağım. Şimdi ben bunu tanıttım ama bekleyin ve uygulama WowUp'ı tanıtacağım ama ben şimdilik böyle siteleri paylaşıyorum. WowUp'ta hani en kısa zamanda paylaşacağım. Nasıl anket yapılır, quizler nasıl yapılır, doğru cevapları ben bu YouTube'umda paylaşacağım ve şimdilik hani bir dakika daha bekleyeyim, bir dakika daha konuşayım. Hani nasıl desem Hani arkadaşlar şimdi hani YouTube'da biliyorsunuz ki herkesin bir amacı vardır belki. Hani çok kişinin amacı vardır 4000 saat geçme. Yani şimdi hani ben diğer kişiler gibi yalan yalan konuşmam, yalan söylemem. Ama gerçekten gerçekten de hani 4000 saat herkes geçmek ister. Hani birbirimize yardımcı olalım. Hani benimki 10.000 tane, 20.000 tane abonem olsa inan ki ben herkesle karşılıklı abone olurum. Hani herkesle karşılıklı her şey yaparım. Mesela siz bana like atın, ben size like. Abone olun, ben size abone olayım. Hani videomu izleyin deyin. Benim videomu izleyin, ben de sizinkini izleyeyim. Yani böyle. Yani bir şey kaybetmiyoruz. Çok kolay. Sadece bir tane parmağımızla tıklıyoruz. Bu kadar yani. Hani sonuna kadar izleyin demiyoruz. Sadece 10 saniye, 20 saniye, 30 saniye bile izleseniz bu şey nasıl kabul oluyor yani. Çok iyi bir şey. Düşünsenize yani böyle 5000, 6000 kişi izlese hani 4000 saate rahat ulaşırız. Hani siz de bana yardımcı olun, ben de size yardımcı olayım. Böylelikle mesela siz bir şey paylaşırsınız, ben öğrenirim. Ben bir şey paylaşırım, siz öğrenirsiniz. Öğretici şeyler paylaşmak çok iyi. Bilgilendirmek çok iyi. Bence hani en büyük paralar bilirsiniz ki YouTube'dan kazanılır. Hani hepimiz amacımıza ulaşalım, birbirimize yardımcı olalım. Bu tür para kazandırma siteleri gelecektir. Şimdilik siz Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun. Pandemi sürecinde lütfen sosyal mesafeye dikkat edelim. Ve son kelimemde ne mutlu Türk'üm diyene.